Merhaba sevgili dinleyiciler. Podcast'ın bu bölümde konumuz satranç. Başlıktan da anlaşılacağı üzere satrancın felsefesi. Şimdi satrancın bir felsefesi var mı yok mu? Benim işin asıl satrancın felsefesi dendiğinde anladığım şey, diğer felsefe alanlarında da gördüğümüz gibi atıyorum varlık felsefesi, etik felsefesi, işte bilgi felsefesi, hep bu kavramların derinlenmesine, irdelenmesi ise bunda da konumuz satrancın derinlemesine, irdelenmesi olmalıdır. Şimdi satranç dendiğinde zihni çok yorucu, zihni çok aktif eden, aktif halde tutan bir zeka oyunu olduğunu biliyoruz. Ve bunun yanında da en popüler olan oyunlardan biri satranç. Yani zeka oyunları arasında özellikle en popüler olan oyunlardan biri. Şimdi o halde önce satrancın bir belki de tanımlamasını yapmamız gerekiyor. Satrancın tanımlamasına baktığımızda belki de tarihte bunun en iyi açıklamasını biz Zweig'da görürüz. Stefan Zweig'da. Ünlü Avusturyalı edebiyatçı. Belki de aynı zamanda felsefeci, sanatçı. Zweig satranç için kendini bağımsızca rastlantısallığın, tiranlığının dışında tutan tek oyundur diyor. Yani burada anlamamız gereken şey muhtemelen nasıl ki atıyorum zarla oynanan oyunlarda veya kağıt oyunlarında, işte okeyde, pokerde şans faktörü değerliyse satrançta da şans faktörü epey bir az. Yani çok küçük ölçekte. O da belki de işte yarışmacıların, yani oyuncuların ruh halleriyle vesaire alakalı bir durum. Çünkü oyunun kuralları belli. Rakibin yapacağı hamleye göre bir hamle yapıyorsun ve her şey bilimsel olarak aslında önceden hazırlanmış durumda. Herhangi bir problemin çözümü de belli satrançta. Zweig'a göre satranç aslında bir oyun değil, bir sanat, bir bilim. Sonsuz eski ama sonrasız yenidir diyor Zweig satranç için. Ve diğer eserler arasında ona göre en kalıcı olanı satranç. Şöyle söylüyor, duyuları bilemek ve ruhu gergin tutmak için hangi tanrının getirdiği belli olmayan bir oyundur diyor.
Şimdi gerçekten hangi tanrının getirdiği belli mi değil mi buna bir bakmamız gerekiyor. Dolayısıyla eğer buna bakacak olursak satrancın tarihçesini incelememiz lazım. 2012 yılında yapılan bir arkeolojik kazıda milattan önce 3100 yılına ait hayvan figürleriyle oynanmış bir zeka oyunu bulunuyor. Yine tabi bunun kesin olarak satranç olduğu söylenemiyor. Yani buna kesinlikle satrançtır diyemeyiz. Aynı zamanda elit sınıflar arasında oynandığında görüyoruz bu oyunun. Daha sonrasında en net satranç kanıtı, tarihi eseri diyebileceğimiz Ürdün'de milattan sonra 700 yılında bulunan bir kale. Satrançtaki kale taşı. Ürdün'de bu bulunuyor ve bu satrancın en eski örneği. Yani insanoğlunun bulduğu en eski örnek. Yazılı kaynaklara bakıldığında ise zaten genel olarak İslam coğrafyasından taşındığı belli olan bir oyun. Yazılı kaynaklarda da Hindistan ve İran'dan tüccarlar ve diplomatlar sayesinde satrancın yayıldığını görüyoruz. Hatta Voltaire, ünlü filozof Voltaire'ın Sadık ve Saf Dil adlı bir eseri var. O eserinde karakterler arasında geçen bir konuşmada, bir sohbette, bir diyalogta Hintli olan karakter kendi tanrısı Brahma'yı överken tüm dünya satranç oyununu ona borçludur diyor. Belki de görüyoruz ki Zweig'ın söylediği gibi hangi tanrının getirdiği belli olmayan bir oyun değil. Çünkü Zweig'den 100 yıl önce Voltaire bu eserde satrancın Hindistan'dan geldiğini aslında belirtmiş oluyor. Dinler tarihinde ise satranç genelde olumsuz karşılanıyor. İbn Maymun gibi önemli bir filozof zamanında Yahudilerde yasaklanıyor. İbn Maymun tarafından yasaklanıyor bu oyun. Yine İslamiyet'te dönem dönem yasaklanmıştır satranç. Hristiyanlıkta da İslamiyet'i çağrıştırdığı için yasaklanıyor satranç oyunu. Şimdi yakın tarihe baktığımızda ise satranç entelektüelite, mantık, güç, zeka, hafıza gibi özellikleri içerdiği için aslında ülkeler arasında bir güç yarışı haline gelmiş durumda. Diğer birçok meselelerde olduğu gibi bunda da başat ülkeler var. Nasıl ki siyasi anlamda Rusya, Amerika ve Çin belli bir güç yarışında iseler satrançta da durum böyle. Çok farklı değil. 2021 yılındaki verilere baktığımızda ilk 4 ismin satranç sıralamasında, en iyiler sıralamasında ilk 4 ismin 3'ünün Amerikalı, Çinli ve Rusyalı olması çok şaşırtıcı değil. Türkiye'de de verilere baktığımızda son yıllarda bu konuda epey ilerleme kaydedilmiş görünüyor. Fakat birçok konuda olduğu gibi bu konuda da diğer ülkelerin epey gerisindeyiz.
Şimdi birazcık satrancın eğitim öğretimdeki öneminden bahsetmek istiyorum. Satranç yaratıcılık, sabır, dayanıklılık, kararlılık ve hafıza gibi insanın gelişimsel özelliklerine çok büyük faydaları olabilecek bir oyun. Satrancı çocuğa erken yaşta öğretmenin faydalarını konuşmaya aslında gerek yok. Yani bu tartışılamaz bir gerçek. Şimdi bir çocuğa belki de en başta verilmesi gereken özellik dikkat toplama becerisi. Çünkü biz insanlar, çocuklarımız bugün hani 25-30'lu yaşlarına kadar hep bir dinleme pozisyonunda. Bir öğretmeni dinliyoruz ve burada en başta aslında bizde olması gereken özellik bu anlamda dikkat toplama. Çünkü yani söylenenleri, denilenleri anlamamız için bu şart. Schopenhauer yaşam bir satranç oyunu gibidir. Bir plan yaparız. Ancak bu planın gerçekleşmesi yaşamda yazgının, satrançta ise rakibin ne yapacağına bağlıdır diyor. Şimdi biz yazgımızın ne olduğunu aslında hala bilmiyoruz. Ama eğitim öğretim konusunda belki de işi yazgının eline bırakmamamız gerekiyor. Kant'a göre insan eğitime ihtiyaç duyan tek varlıktır. Bunu göçmen kuşlarla ilgili bir örnekle açıklar. Göçmen kırlangıç yavrularının daha yeni yumurtadan çıkmışken, henüz gözleri görmezken yuvalarını kirletmemeye özen gösterdiklerini söyler ve bununla ilgili büyük hayranlık duyar. Ve bununla birlikte çocuğun eğitiminde ne kadar az araç gereç kullanılırsa dikkat dağınıklığı da o ölçüde giderilecektir. Eğer çocuğun bir kere dikkati dağılırsa Kant'a göre, bir kere dikkati dağılmışsa bu alışkanlık haline gelebilir ve bununla ilgili birçok gencimiz ziyan olmuştur. Bunu çok net bir biçimde vurgular Immanuel Kant. Tabii çocuklar her ne kadar dikkatleri çabuk dağılacak olsa da çabuk bir şekilde de toparlayabilirler. Ve bu anlamda da satranç oldukça önemlidir. Bunu bir sosyolojik araştırma makalesiyle destekleyecek olursam, Selçuk Üniversitesi Sosyal Bilimler Dergisi'nde Selma Tatlıpınar ve Hüseyin Serçe'nin araştırma makalesine göre, bu araştırma makalesi Konya'da 72 öğrenci üzerinden yapılıyor. Okul öncesi çocukların dikkat toplama kabiliyeti üzerinde satrancın oldukça büyük etkisi görülmüştür. Yani aslında bir anlamda bilim felsefeyi burada desteklemektedir. Şimdi insanoğlunun hayatı belki de problem çözmekle geçiyor. Her zaman bir problemle karşılaşıyoruz ve bunu çözüyoruz. Bazen bu problem çok büyük olabiliyor görece. Bazen çok küçük de olabiliyor. Ama insan ömrü bununla geçiyor. Dolayısıyla problem çözme eğitimde oldukça önemli. Satrancın işte bu anlamda çocuğa sağladığı bir diğer fayda ise problem çözme ya da problem gelmeden o problemi öngörebilme.
Leibniz'in monatlarıyla ünlü Leibniz'in ünlü bir metaforu var. Tanrı dünyayı satranç oynar gibi yaratır diye. Söz konusu olan ona göre en iyi kombinezonu seçmektir. Zaten düşündüğümüzde eğer Tanrı dünyayı yarattıysa, bir Tanrı dünyayı yarattıysa bunu satranç oynar gibi yapmak zorundadır. Yani problemleri öngörebilmelidir. Peki öyle mi? Tabi bunu elbette kesin olarak bilemiyoruz. Ama böyle bir benzetme yapma imkanını doğa bize veriyor gibi duruyor. Dediği gibi Zweig'ın kendini bağımsızca rastlantının her türlü tinanlığının dışında tutan tek oyun diyordu satranç için. Tanrı da özü gereği aslında rastlantıyı sevmez. Yani Einstein'ın da belki söylediği gibi Tanrı zar atmaz. Satrancın başka bir etkili olduğu konuyu da Gilbert Ryle isimli düşünür bize açıklıyor. O Zihin Kavramı adlı kitabında zihni açıklarken satranç oyununa çok kez referanslar veriyor. Şimdi satrancın bize hakikati veya kesinliği kesin olarak veremeyeceğini tabii ki de vurguluyor. Sonuçta satranç bir oyun ve temel mesele kazanmak. Ama dili anlatırken bir sözcüğü kullanmak ona göre satrançtaki atı kullanmak gibi. İnsanların düşüncelerini anlayamayacağımız hakkındaki tezler ona saçma geliyor. İnsanların düşüncelerini anlayabiliriz. Satranç bize bunu gösteriyor. Rakibin ne düşündüğünü büyük ölçüde anlıyorsun satranç oynarken. Yani düşüncelerini izleyebileceğini belirtir Gilbert Ryle. Şimdi yapay zeka, robotlar, günümüzde tartışılan çağımızın gerçekleri. Jean Baudrillard İmkansız Takas adlı kitabının bir bölümünde yapay zekanın etik sonuçlarına değerlendiriyor. Bununla ilgili değerlendirmelerde bulunuyor. 1997'de Kasparov ile yapay zeka olan Deep Blue arasında geçen satranç mücadelesinin başlarında Kasparov Deep Blue'yu yeniyor. Baudrillard'a göre bu insanda olan sezgiselliğin etkisi. O kurnazlığın etkisi. Fakat daha sonrasında bu bilgisayar geliştirilerek Deep Blue Kasparov'u mağlup ediyor. Kasparov'un uğradığı bu bozgun Baudrillard'a göre bize birçok şey anlatıyor. Bir yol gösteriyor. Şimdi genel olarak Baudrillard'ın vurguladığı şey bizi robotlardan ayıran ve ayıracak olan en önemli özellik düşünme. Teknik zeka değil. Çünkü teknik zeka alanında onlarla bir savaşa girmememiz gerekiyor aslında. Çünkü bu alanda onlarla yarışamayız. Fakat mücadele etmeyeceğimiz, savaşmayacağımız bir alana bunu yaymamız gerekiyor. Bunu da düşüncenin, düşünmenin alanı olarak belirliyor Jean Baudrillard.
Satrancın bir diğer etkili olduğu alan ise felsefede özellikle dil felsefesi. Hatta dil bilimi. Ünlü dil bilimci Ferdinand de Saussure Genel Bir Dil Bilim Dersleri adlı eserinde gramerin ve hatta dilin ne olduğunu açıklarken özellikle satranca birçok yerde değiniyor. Yani neredeyse kitabını satranç örnekleriyle doldurmuş diyebiliriz. Özellikle bunu iç dil bilim ve dış dil bilim ayrımı yaparken sıkça vurguluyor. Şimdi satrançta dış olgu dediğimiz şey, örneğin yani şu örneği veriyor. Satrancın İran'dan veya Hindistan'dan Avrupa'ya yayılması bir dış olgu. Fakat satrancın bir taşının eksiltilmesi veya bir taşının fazlalaştırılması ise veya tahtanın değiştirilmesi, bunlar da iç olguyla alakalı. Bunu eğer dile özdeşleştirirsek, dilde dilin iç yapısıyla, iç olgularıyla çok sık oynamamamız, hatta hiç oynamamamız gerektiğini söyler Saussure. Yani işte görüyoruz ki dil felsefesi yaparken de satranç bize aslında birçok şey anlatır. Şimdi podcast'in sonuna gelirken şunları söylemek istiyorum. Satranç sonuçta bir oyun, bir zeka oyunu. Fakat hayatın birçok alanına uyarlanabilecek bir oyun. Bugün Hırvatistan bayrağına baktığımızda belki bazen dikkatimizi çekiyordur, bazen çekmiyordur. Hırvatistan bayrağında bir satranç tahtası görüyoruz. Kırmızı beyaz bir satranç tahtası. Araştırmalar da bu satranç tahtasının bize bir satranç düellosundan ziyade Orta Çağ'daki bu taht, iktidar kavgaları olduğunu gösteriyor. Yani bunun yapılma amacı bu. Hırvatlar bu simgeyi soyut özelliğini de dikkate alarak benimsiyor. Görüyoruz ki işte dil felsefesi, bilgi felsefesi, varlık felsefesi, etik birçok konuyu açıklarken satrancı kullanabiliriz. Yani etkilemediği alan sayısı oldukça az. Umarım bu bölümü dinleyenler keyif almışlardır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.